Ohio'nun en tatlı mevsimi geldi. Yazın sonu en güzel zamanlar oluyor bahçenin ama bir yandan da çok özlettirecek kendini. Ben de güzel bir temizlik yapmak istedim bu hafta sonu. Çünkü artık son demleri, bir ay sonra bahçede takılmak zor olacak. Çünkü burada havalar hemen soğuyor ve kışı gerçekten çok ağır. Bir ayı bahçede güzel güzel eğlenerek geçirmek için güzel bir temizlik yaptım. Rahat rahat bahçede takılmak istiyorum. Bütün bahçenin yerini süpürdüm, çimlerini topladım, kestim, sebzeleri budadım, bahçe işlerini hallettim. Hatta hızımı alamadım, trambolini bile süpürdüm diyebilirim. Nuru da günlerdir saçını kesmemi istiyor. Bahçeyi temizlemeden önce dedim hadi gel senin saçını da çıkartayım aradan. Amerika'da dedik ki burada afro kuaförler vardır, saçını güzel keser. Gittik kestirdik, çok kötü oldu. Sonra gene benim elime kaldı. Gene ben kesiyorum saçlarını. Yaz boyunca çimleri kestik bıraktık. Çimleri kestikten sonra toplamadık ve o yüzden bahçe artık çerçöp oldu. Bu sefer kestikten sonra topladık çünkü çimlere yatmak, yalın ayak gezmek bunlar çok keyifli oluyor. Ve bu da son hali. Bakar mısınız nasıl kendine geldi bahçe? İnanılmaz güzel oldu. Tek eksik ne biliyor musunuz? Şimdi burada annemlerle, ablamlarla bir kahvaltı yapmak vardı. Ne keyifli olurdu. Neyse durun durun dertlenmeden şurayı da bir toparlayayım. Bahçeye bir şeyler kurduğumuz için onların dağınıklığıyla birlikte verandam da çok dağılmıştı. Hemen orayı da toparlıyorum. Artık her yeri topladığıma göre bahçeye çaya davetlisiniz. Çıkın çıkın gelin. Sizi bekliyorum. Hoşça kalın.